Evet, memeliler. Memelilerde arkadaşlar 3 çeşit beslenme var. Etçil, otçul, hem etçil hem otçul. Evet, diş yapılarına etçil eti koparmak için, et daha yumuşak, sindirimi kolay olduğu için öğütülmesine gerek yoktur. Kopardığın büyük parça olarak yutabileceğin kadar parçalasa yeter. Ama ot da selüloz dediğimiz bitkilerde selüloz dediğimiz sert hücre çeperi vardır. Bunu parçalamak kolay değildir. O yüzden ilk önce ağızda öğütülmesi gerekir. O yüzden öğütücü dişleri gelişmiştir. Burada iyice onu parçalar. Aynı bir değirmende buğdayın una dönüştürülmesi gibi düşünün. İşte bu değirmen taşlarının yaptığı işi bu öğütücü dişler yapar. Etçillerde bu gelişmiş değildir. Çünkü öğütülmeyi gerektirecek böyle sert bir yapı yoktur. Selüloz içermediği için et lokma halinde, küçük parçalar halinde yeter. O yüzden öndeki kesici dişlerinin gelişmiş olması yeterlidir. Bakın azı dişleri gelişmiş değildir. Ama otçul canlıların da önde dişleri yoktur. Kesici dişleri fazla gelişmiş. Sadece otu koparacak şekilde vardır. Hatta yanlış hatırlamıyorsam üstte dişleri var, altta yok. Alt sert bir damak. Dişiyle damağı arasında otu tutuyor, koparıyor. Hani otla beslenen canlıları görmüşsünüzdür. Otu ağzıyla tuttuktan sonra kafasını öne doğru hareket ettirip otu koparır. Koparma hareketini yapar. Ondan sonra burada yapar. Hatta geviş getirme durumu bile gerçekleşir. Yani burada ilk yediğinde hemen öğütme işini yapmaz. Midesine gönderir, depo eder. Daha sonra tekrar o ağzına getirip öğütülme işlemine devam eder. Şimdi hem etçil hem otçul olanlarda her ikisi de az bir şey de olsa gelişmiştir. Hem öğütücü hem kesici dişleri ikisi de belli oranda gelişmiştir. Memelilerin sindirim sisteminde hayvanların beslenme şekline göre değişik yapılar. Evet, az önce söyledik. Etçil memelilerde kesici dişler, otçul memelilerde azı dişleri gelişmiştir. Evet, memelilerde otçullardaki sindirim sistemini biraz açalım. Otçul memelilerde mide 4 bölmeli olduğu halde etçil memelilerde tek bölmelidir. Geviş getiren memelilerin midelerindeki bölmeler 4 parçadır. Bunlar sırasıyla, yani besinin ağızdan alındıktan sonra gittiği yolu düşünürsek işkembeye, börkenek, kırkbayır, şirden. Tabii ki işkembeye gittikten sonra börkeneğe gelmeden önce bir geviş getirme olayı gerçekleşir.
Bu bölmelerden yalnız şirden diğer memelilerin midelerine karşılık gelir. Diğer 3 bölme yemek borusunun genişlemesinden meydana gelmiştir. Evet. Şimdi bakın. Yemeği yedi. Yeşil kısmı görüyorsunuz, oklarla göstermiş. İşkembede depo edilir. Yani hemen yemeği yerken geviş getirmez arkadaşlar. İşkembeye depo eder otları yediklerini. Akşam eve geldiği zaman işkembeden, yani bir anlamda kusar, tekrar ağzına getirir. Burada iyice öğütür, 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 geviş getirme olayını gerçekleştirir. Ondan sonra yuttuğunu börkeneye, oradan kırkbayıra, oradan şirdene, oradan bağırsağa geçer. Bu şekilde devam eder. Bu bölmelerden yalnız şirden, söylemiştik pardon. Besinler ilk önce az çiğnenmiş ve salya ile karışmış olarak işkembeye gelir. Evet, besinler burada birikir ve burada bulunan mikroorganizmanın salgıladıkları selülaz enzimi ile selüloz maddesi sindirilir. Bakın, memeli canlılar otçul olsun etçil olsun arkadaşlar, selülozu sindirecek enzim üretemezler. O yüzden peki selüloz sindiremiyorsa bunlar otçullar niye ot yiyor? Çünkü bazı bakterilerle ortak simbiyoz yaşarlar. İşte işkembelerinde selüloz sindirimi, selülozu sindirecek enzimi üreten bakteriler vardır. Onlar bu enzimi salgılar. Peki bakteriye bu durumun ne faydası var? Hadi inek besinin parçalanmasını sağlıyor diye faydalanıyor. Bakteri de beslenme hazır beslenmiş oluyor. Yemek hazır geliyor. Ekmek elden su gölden. Midesinde düşmanlarından korunuyor. Rahat yaşam ortamı da buluyor. O yüzden böyle karşılıklı bir ilişki, faydalı bir ilişki var. Daha sonra besinler börkeneye geçerek tekrar yemek borusu ile ağza getirilir. Ağızda ikinci defa öğütülür. Sonra tekrar börkene, kırkbayır ve şirden bölümüne geçerek kimyasal sindirimi yapılır. Evet, memelilerde devam ediyoruz. Bak şimdi burada neyden bahsedeceğiz? Bir tek bölmeli ama otçul beslenen. Az önce geviş getiren canlılar dedik, 4 bölüm. At, eşek, katır, tavşan gibi geviş getirmeyen hayvanların mideleri ise tek bölmelidir. Bu canlılarda selüloz sindiren mikroorganizmalar kör bağırsakta bulunur. Evet, bağırsağın bakın buradan böyle geliyor. Buradan böyle devam ediyor. Demek ki selüloz sindirimi burada gerçekleşiyor.
Otçulların ince bağırsakları etçillerden daha uzundur. Çünkü bitkisel besinlerin sindirimi zor olduğundan daha fazla depolama kapasitesi ve emilim yüzeyi gerekir. Bu da bağırsak uzunluğunun artması ile sağlanır. Bu yüzden arkadaşlar etçillerin bağırsakları otçullardan daha kısadır. İnsanlarda, maymun türlerin bazılarında ve etçil memelilerde mide tek bölmelidir. Sindirim sistemlerinde selülozu sindirecek enzimleri üreten bakteriler yaşamadığından selüloz sindirimini gerçekleştiremez. Evet, biz bitkisel beslendiğimizde o bitkinin selüloz kısmından fayda. Selüloz da bir bitkinin kütlesel olarak çoğunluğunu oluşturur. Bayağı çoktur. Diğer hani hücre zarında ve içindeki protein, karbonhidrat, yağları oranla düşünürsen selülozla neredeyse kafa kafayadır. Yani o yüzden selülozu biz sindiremeyiz. Bitkisel beslendiğimizde o besinden fazla faydalanamayız. Yani bir aynı gramda bir etle beslendiğimize kıyaslarsak. Peki bize faydası ne? Selülozun sindirim sistemimizde süpürge gibi düşünün. Sindirilmiyor, değişime uğramıyor. Büyük parça sindirim kanalından geçerken ne yapmış oluyor? Bağırsağı temizlemiş oluyor. Aynı zamanda bağırsak duvarlarını uyararak bağırsaktan mukus salgılamasını, yani o bağırsak ve sindirim sisteminin mukus da kendisini koruyor ya, böylelikle sindirim sağlığı açısından bir önemi oluyor. Sindirim sisteminin kendisini daha iyi koruması, daha çok mukus salgılaması konusunda uyardığı için bağırsak ve sindirim sistemi sağlığı açısından önemi var. Aynı zamanda zayıflamak istediğinizde bitkisel besleniriz. <laughs> Hayvansal beslenmeyiz. Selülozu sindiremediğimiz için yediğimiz besinle midemizi doldururuz. Tokluk hissine ulaşırız. Ama bu selülozu sindiremeyeceğimiz için az besin yemiş oluruz. Düşünün, aynı miktarda hayvansal besinle beslenirseniz ya da karbonhidrat falan türü besinlerle beslenirseniz bunların hepsini sindireceğiniz ve alacağınız daha çok vücudunuza besin girecek. Ama bitkisel beslendiğinizde yarısı dışarı çöpe atılacak. Zayıflamada etkisi büyük. Arkadaşlar canlılarda sindirim sistemlerini bitirdik. Şimdi burada bazı mantıkta sorular gelecek. Onların yorumunu yapmak için bir alıştırma hazırladım. Doğru yanlış şeklinde cevaplayacağız. Bakalım.
Nişastanın hayvanda hücre içinde sindirimi gerçekleşir. Şimdi hayvan hücresi besini yedi. Diyelim bitkisel besleniyor. Nişastayı, patatesi yedi. Bunu ne yapacak nişastayı? Glikozlarına kadar parçalayacak. Sonra emecek, kanla hücresine getirecek. Bu glikozları birleştirdiğinde nişasta olmaz ki arkadaşlar. Bunları birleştirdiğinde glikojen olur. Yani hayvan hücresinin içinde bu sebepten dolayı nişastaya rastlayamam. Hayvan hücresinin içinde nişasta olma durumu yoksa o zaman nişastanın hücre içinde sindiriminin gerçekleşmesi mümkün müdür? Değildir. Yanlış. Nişastanın hayvanda hücre dışında sindirimi gerçekleşir. Evet, doğru. Hücre dışında, yani sindirim boşluğunda enzimlerini salgılar ve orada onu sindirir. Peki glikojenin hayvanda hücre içinde sindirimi gerçekleşir mi? Evet, çünkü glikozları glikojen şeklinde depo eder ve ona ihtiyacı olduğunda hidroliz eder. Yani doğru. Glikojenin hayvanda hücre dışında sindirimi, evet, yediğimiz hayvansal besinlerle zaten bunu sindiririz. Glikoz yaparız ve hücremize taşırız. Bu da doğru. Peki nişastanın bitkide hücre içinde sindirimi gerçekleşir mi? Evet, doğru. Bakın, bitki hücre içi sindirim yapar mı demiyoruz. Nişasta bitki hücresinin içinde bulunur mu? Bulunur çünkü kendisi yapar glikozları birleştirip. Sonra onu istediği zaman parçalayıp glikoz olarak yine parçalar, glikoz elde eder. Peki nişastanın bitkide hücre dışında sindirimi gerçekleşir mi? Bu olmaz. Çünkü bitkiler hücre dışı sindirim yapmaz. Bitkilerin sindirim sistemleri yoktur. Şimdi diyeceksiniz hocam bir bitki vardı. Böcekçil bitki. Ama böcekçil bitki arkadaşlar nişastayı sindirmiyor ki orada. Azotlu organik maddelerini, proteinini desen doğru. Proteini hücre dışı sindirimde yapan bitki var. O da bir tek bir çeşit zaten, o da böcekçil bitkiler diyebilirsin. Ama nişastasını değil ki düşünün, böcekte de nişastanın ne işi var? O bir hayvan. Dolayısıyla onda da nişasta olmayacaktır ki nasıl sindirsin? Evet, geçelim. Glikojenin bitkide hücre içinde sindirimi gerçekleşir. Tabii ki yanlıştır çünkü bitkide glikozlar birleşince glikojen değil nişasta olur. Dolayısıyla bitki hücresinin içinde glikojen bulunma ihtimali yok ki. Hücre dışında sindirimde hücre içi sindirim de yapamaz. Yani hazır da beslenmez. Dolayısıyla glikojenin hücre içinde bulunma durumu veya sindirilme durumu olmaz.
Glikojenin bitkide hücre dışında sindirimi gerçekleşir. Hayır, bitki hazır beslenen bir canlı değildir. Ototroftur. Kendi monomerlerin kendi fotosentezle hücrenin içinde yapar arkadaşlar. Hazır beslenen bir canlı olmadığı için hücre dışında bir sindirim olayı gerçekleştirmez. Böcekçil bitkiyi de söyledik. Sadece proteinlerini, nükleik asitlerini, azotlu maddelerini parçalayacak enzimleri üretir, salgılar ve onları alır. Onu unutmayalım.